Evet efendim, yüzde yirmi beş kira artışı pazar günü dahil, akşam dahil, sabah saat sekiz, sekiz buçuk dahil telefonum susmuyor. Ne yapacak mal sahipleri, ne yapacak kiracılar? Sanki bu sorun kendiliğinden çıkmış gibi, sanki bu sorun ülkenin ekonomik durumundan, yaşanan enflasyonun seviyesinden çıkmamış gibi böyle bir çözüm buldular. Kendileri geri çekildiler bu kararı alanlar ve kiracıyla mal sahibini karşı karşıya bıraktılar. Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra beraberiz. Temmuz ayı çok hareketli geçti. Ben de e, özellikle konu başlığını hemen vereyim diyorum. Temmuz ayında e, birçok kişi ele aldı gerçi bu konuyu, bu kira artışları. Çünkü e, pazar günü dahil, akşam dahil, sabah saat sekiz, sekiz buçuk dahil telefonum susmuyor. Neden? Ee, YouTube'dan da yazanlar oluyor, kanaldan e, soranlar oluyor. Ama e, gerçekten çok fazla problem var. Konumuz evet efendim, yüzde yirmi beş kira artışı ne yapacak mal sahipleri, ne yapacak kiracılar? Ee, çok e, şahane bir karar çıkardılar. Çıkarılan bu karar sonucunda kendileri geri çekildiler bu kararı alanlar ve kiracıyla mal sahibini karşı karşıya bıraktılar. Sanki bu sorun kendiliğinden çıkmış gibi, sanki bu sorun e, ülkenin ekonomik durumundan, yaşanan enflasyonun e, seviyesinden çıkmamış gibi e, böyle bir çözüm buldular. Bu şimdi bulunan çözümün yan etkilerini tabii artçı artçı yaşamaya devam ediyoruz. Bu bir sene biliyorsunuz, bir sekiz Haziran iki bin yirmi iki'de bu tasarı kabul edildi, kanun tasarısı e, ve hemen e, yürürlüğe girdi. Şimdi bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar e, önceden kiralamış olan kira, e, kiracıların ve mal sahiplerinin, evlerini kiralayan mal sahiplerinin e, çok büyük problemi başladı. Çünkü yüzde yirmi beş yapmak istemiyorlar. E, özellikle de kiralık dairelerin olmadığı bölgelerde yeni kiralık dairelerin veya rayiçlerin gerçekten çok yükseldiği, emsallerin neredeyse bölgedeki emsallerin üç dört katına çıktığı bölgelerde mal sahipleri de eriyen bu e, Türk lirasının e, enflasyon karşısında erimesinin sonucunda da e, diyorlar ki biz e, bu kadar e, para kaybediyoruz. E, bu kadar yatırım yaptık, bu malı aldık. E, bununla işte kira ödeyen var, evini geçindiren var. Şimdi kiracılar bana kızmasınlar e, lütfen, çünkü ben gerçekten ortadayım ve herkese e, aynı seviyede yanaşmaya ve yaklaşmaya çalışıyorum. Ama haksızlık yapılan her iki tarafa da açık açık söylüyorum. Ee, Şimdi bu durumda yüzde yirmi beş uygulama biliyorsunuz, işte söylediğim gibi bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar devam edecek. Ee, Bu sabah mesela bir telefon aldım. Bu hafta gelen kaçıncı telefonda herhalde bir on, on bir, on iki oldu. Ee, daha önceden kiralamışız biz daireyi. Ee, üçüncü yılında e, kiracı. İkisi de çok birbirlerini seviyorlar. Hem kiracı hem mal sahibi. E, mal sahibi e, mesaj atmış. Demiş ki bu hakkaniyetli olduğunu düşünmüyorum. E, ve kiranın e, mantıklı bir seviyede arttırmasına, arttırması gerektiğine inanıyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz demiş. Bu bir taneydi. Ondan önce bir tane daha geldi. Yaklaşık böyle her telefon konuşmamız, e, tabii ki çok sevdiğim insanlar, hem hep bu işi konuşmuyoruz. Başka sohbetler de var ama özü tabii ki e, ne yapacağız biz e, mal sahibine e, ne dememiz lazım Fügen Hanım? Şimdi benim burada şunu yapın bunu yapın. Şimdi yüzde yirmi beşin üstünde eğer kiracı yapmayı kabul etmezse mal sahibinin çok bir şey yapma şansı yok. beş yıla kadar olan e, kiracılar için söylüyorum. Eğer kiracı derse ki ben e, yüzde yirmi beş demiş kanun bana, ne olursa olsun ben yüzde yirmi beşin üstünü yapmak istemiyorum. E, burada tabii çok farklı yöntemler çıkıyor. Bu sefer e, satışa gidiyor mal sahibi. Çünkü diyor ki bu sene yüzde yirmi beş garantisi mi var? Seneye de belki adam diyecek ki ya da işte yönetim diyecek ki yüzde yirmi beş olmasın da yüzde beş olsun. E, peki ben e, bir gayrimenkulüm var. Bununla da işte geçiniyorum, geçi, e, yatırımlarımı yapıyorum. Hayatımı daim ettiriyorum. E, ben de o zaman satıyorum diyor. Şimdi bu bunun gibi bir sürü şey yaşıyoruz. Bu arada mahkemelerdeki bildiğim kadarıyla e, duyduğum gayrimenkul e, dışında gayrimenkul avukatlarından da duyduğum çok fazla mahkemede e, dava var mahkemelerde. Şimdi tabii adli tatil şu anda biraz e, konuşmalar azaldı ama söylemek istediğim e, bu on iki aylık süreçte, yani bir ayı geçti Temmuz, on iki aylık süreçte neler yaşanacak? Galiba daha işin başındayız. Belki bir süre sonra artık vazgeçer herkes, e, kaderine razı gelir. Bilmiyorum ama şu anda sorunlar çok fazla. Şimdi buradaki en önemli konu mal sahibiyle kiracının ortada bir yerde anlaşması bana göre. E, ben bir gayrimenkul danışmanı olarak beni aradığında e, iki danışanım da mal sahibine de aynı şeyi söylüyorum. Kiracıya da mesela beş bin liradan oturuyor ama o bölgede kiralar on beş bin lira, on yedi bin lira. Şimdi on beşe birden çıkarması tabii çok hakka, o da hakkaniyetli değil. Ama beş bin liranın üzerine yüzde yirmi beş yapması da çok hakkaniyetli değil. Kiracıya diyorum ki ne yapabileceğinizi söyleyin. E, mal sahibi mutlaka sonuç itibariyle burada bir zaten bana göre bir rica da var. Evet, hakkaniyetli değil ama yapmak isterse yüzde yirmi beş taban, tavanını e, sınır olarak sınırını kullanmak isterse hiçbir şey yapamazsınız. Eğer yüzde yirmi beş değil de yüzde otuz beş, yüzde kırk yapmak istiyorum deyince Sağ olun deyip çekilmekten başka. Yani ne yapabilirsiniz? Ee, hayır ben yüzde yüz istiyorum deseniz ne olacak? yüzde yüz elli istiyorum deseniz ne olacak? Yapmadıktan sonra hiçbir şey iddia edemezsiniz. Çünkü bununla ilgili açılan davalar hemen düşecektir. Ve e, siz de sonuç itibariyle bir şey elde edemeyeceksiniz. Ama bu dönemde bence karşılıklı imkanlar el verdiğince, bakın yine kiracılar bana kızmasınlar, ben sadece belli bir kesim için konuşuyorum. İmkanlar yani el veriyorsa yani biraz o seviyenin üstüne çıkmak, e, karşı tarafı da e, sahiden yüzde yirmi beş konusunda imkan el veriyorsa yapılabildiği ne varsa gerçekten yapmaya çalışmak lazım. E, ya da hayır, hak devlet bana bunu vermiş, ben e, bunun üzerinden gidiyorum diyebilir. Bir de şöyle kira kontratları var mesela, bundan biz e, dört yıl önce yapmışız. O zaman yüzde on yazmışız. Enflasyon e, değildi de o zaman, hatta tüfe de yoktu, tüfe ortalaması falan. İsteyen istediğini yazıyor gibi bir dönemdi. yüzde on yazmışız. O dönemde yüzde on demek iyi gelmiş mal sahibi için de. E, mesela şimdi onlar ne yapacak? Orada da tavan yüzde yirmi beş. E, isterse yüzde onda bırakabilir. İsterse yüzde yirmi, yüzde yirmi beş ödeyebilir. Ama mal sahibi hayır yüzde elli yap derse, ki zaten kontratta yüzde on yazdığı için çok da bir şey elde edemeyecek. Birincisi yüzde on gibi, yüzde yirmi gibi eski kira kontratlarında ki uygulama nasıl olacak sorusuna cevap verdik. İkincisi yeni kiracı. Bu dönemde yeni bir kiracı girdi. Şimdi bu kiracı zaten bir Temmuz'da girdiyse önümüzdeki bir Temmuz'da e, kira kontratı yenileneceğine göre ve bu söz şeyde bu kanun geçici olan kanun maddesi de bir Temmuz iki bin yirmi üçten itibaren geçerli olmayacağına göre yeni bir uygulama, yeni bir e, oran, farklı bir oran, daha düşük bir oran gelmediği takdirde e, bence normal e, şartlarda yapmaya devam edilebilir. Bana göre yine tüfe, on iki aylık tüfe ortalaması alınarak yazılmalı. Ama orada e, mal sahibiyle kiracı kendi aralarında farklı bir şey yazmak isterlerse ona da şu anda bildiğim kadarıyla kanun hayır demiyor. Şimdi arkadaşlar, sevgili takipçiler, değerli takipçiler, ben avukat değilim. Genellikle ben gayrimenkul danışmanıyım. Çok fazla konu yaşıyorum. Çok fazla bu işin içindeyim. Doğal olarak kiralama yaptığımızda, satış yaptığımızda müşterilerimizin e, taleplerini, konularını, sorunlarını her zaman dinliyoruz ve tabii ki bir hukuk departmanımız var.
Ofisimizin bu hukuk departmanında e, çok tecrübeli gayrimenkul avukatlarımız var. Hatta bazen sizlerin sorularını kendilerine böyle mesajla e, yazıp bazen onların onlardan aldığım cevapları da size iletiyorum. O yüzden bazen aşağıda yorum geliyor ve gelen sorulara da lütfen bir avukata danışın. E, bu konuda e, ben sadece e, yorumlayıcı olabilirim. Ama e, kesinlikle şudur diyemem. Bildiklerimle ilgili, yaşadıklarımla ilgili burada sadece örnekler verebilirim. Verdiğim örneklerden belki aklınıza aa böyle olabilir, şöyle olabilir deyip kendi avukatınıza danışabilirsiniz. Çünkü bizim de e, bazı konularda müşterilerimizi yönlendirmemiz sonucunda işin içinde oluyoruz. Nasıl çözüldüğünü görüyoruz. Hangi e, şartlarla bu olayın mahkemeye gideceğini, gitmeyeceğini, çözümün nasıl olabileceğini görüyoruz. O yüzden bunları burada sizlere aktarıyorum. Ee, belki herkesin e, avukat tutma ya da hemen avukata sorma imkanı yoktur. Ama bence bir gayrimenkul avukatı çevrenizde varsa danışmakta mutlaka fayda var. Hele e, böyle bir mahkeme konularında ya da e, bir satın al, mesela kiracılı bir yer alacaksınız. Bence yine de gidin bir avukatla danışın, avukata danışın, avukatla birlikte yürüyün. En azından ne yapmanız, ne yapmamanız gerektiğini çok daha işin uzmanından duymanızın faydası var. Ben sadece yaşadıklarımı sizlerin sunumuna, sizlere sunuyorum ki böyle konular olabiliyor. Bu konularla ilgili gelen sorulara hukukçularımızın verdiği cevaplar bunlar ya da böyle bir örnek yaşıyoruz, çözümü olabiliyor böyle. O yüzden bu konuyu burada kapatıyorum tekrar. Ben avukat değilim. Mutlaka bir avukata danışın. Burada sadece dikkatinizi, dikkatinizi çekmeye, farkındalığınızı arttırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, e, bu konu bizi nasıl etkileyecek? Yani e, konut alışlarını, konut satışlarını nasıl etkileyecek derseniz, Ee, insanlar tabii ki yatırım için zaten konut almayı biraz e, ertelemişlerdi. Daha doğrusu biraz bekliyorlardı. E, zaten konut da yok piyasada. E, yatırım için e, konut yerine biraz arsaya yöneldiler. E, çünkü kiracıyla uğraşmak gerçekten problem. E, kiracıdan kiraya almak da problem olabiliyor. Bazen kira ödemelerinde çok büyük sorunlar yaşanabiliyor. Halbuki siz o mülkü alırken e, oradan gelecek kirayı da hesaplıyorsunuz. E, bunlar tabii bugünlerde de çok fazla dile geliyor. Hem sosyal medyada hem de e, kanallarda bunlarla ilgili problemleri çokça duyuyoruz. E, kiracı problemlerini. İnsanlar biraz tedirgin oldu, yatırımcılar özellikle. O yüzden e, kiracıyla uğraşmak yerine e, arsaya yönelmeye başladılar. E, ama tabii ki konut, hep benim söylediğim gibi, bütün videolarımda söylediğim gibi konut bir barınma ihtiyacı ve insanlar ne olursa olsun e, yine de yatırımlarını konutta değerlendirmeyi tercih ediyorlar. En azından çocuklarını alıyorlar, kendilerine daha büyüğünü alıyorlar, daha küçüğünü alıyorlar. Yine bu iş tabii ki e, sürmeye devam edecektir. Ama e, etkileyecek midir? Etkileyecektir veya satış sırasında, yani alıcı e, satın almadan evvel mutlaka şu anda içinde bulunan mevcut kiracıdan bir tahliye taahhütnamesini almasını ben şiddetle öneriyorum. Tekrar altını çiziyorum. Tahliye taahhütnamesiyle e, kira kontratı, eğer yeni bir kira kontratı yapılıyorsa aynı gün olmaması gerekiyor. Çünkü kanunda böyle bir madde var. Aynı gün olursa zorlamaya giriyor. Ama siz bir ev alıyorsunuz ve alırken de belki kendiniz oturacaksınız. Ee, belki e, çocuğunuza vereceksiniz ya da annenize babanıza oturtacaksınız. O yüzden orada belirtebiliyorsunuz. Yani e, böyle bir talepte bulunabiliyorsunuz. Bunu alma konusu da o gayrimenkulü size satan gayrimenkul danışmanı ve e, mevcut mal sahibinde bu sorumluluk. Onların gidip e, sizinle birlikte kiracıyla tanıştırıp sizi e, oradan bir tahliye taahhütnamesini talep ettiğinizi, direkt kendisinden bu talebi de kabul ettiğini duymanız ve hemen e, mevcut şartlarda bir tahliye taahhütnamesi yazıp hani mevcut mal sahibine verse bile bu tahliye taahhütnamesini, yani satacak kişiye verse bile mevcut mal sahibiyle birlikte bu tahliye taahhütnamesi resmi olarak size devralıyor. Çünkü böyle bir satış da gerçekleşti. Hatta böyle birkaç satış yaptım ben. O yüzden bununla ilgili de size bilgi veriyorum. Ee, tahliye taahhütnamesi alabilirsiniz. Ee, daha satın almadıysanız o gayrimenkulü, ki almadan önce bu tahliye taahhütnamesini alın. Ee, mal sahibi lütfen bu tahliye taahhütnamesini size alıp versin. Kendi adına alacak. Hiç problem değil. Nasıl kira kontratı devroluyor size, geçecek bütün maddeleriyle, bütün şartlarıyla beraber. Aynı şekilde tahliye taahhütnamesi de size geçmiş olacak. Ee, bence buradaki bizim satışlarımıza en büyük destek verecek veya yeni alacak kişilere en büyük destek böyle bir çözüm olabilir. Ama tabii e, altı aylık hakkı var, onu unutmayın. Belki altı ayın üstünde birkaç ay daha isteyebilir. Mesela bizim kiracımız sekiz ay talepte bulundu. Yeni mal sahibi de kabul etti. Bunları unutmayın. Ee, biz peki buradan etkilenme olayına gelirsek de e, şu anda zaten yaz döneminde ama insanlar tabii ki hala bir konut alımıyla ilgili özellikle paralarını değerlendirmek için, enflasyonda e, erimesine engel olmak için e, yine de alım yapmaya devam ediyorlar. Zaten bir dahaki videoyu e, satış rakamlarını değerlendirerek çekeceğim. Onda o videoda görüşmek üzere. Bu arada başka sorularınız kirayla ilgili ya da satışla ilgili ya da herhangi bir gayrimenkulün herhangi bir konusuyla ilgili sorularınız olursa yazmaya devam edin. Sizin sorularınızı almayı ve cevaplamayı gerçekten çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgilerimle.